Sonrakiler ne yapmış? Tahlil gözüyle Türk vezinleri, tercümanı Türki ve Arabi ve Yenisey yazıtları üzerine çalışmaları var. Kazım Bey'le konuşurken evladım dedi, bir yanlışlık olmasın dedi. Bu adam bu kadar çalışmış, yani bunlar bunun olmayabilir. Hani kopya etmiş, eskiden fotokopi makinesi olmadığı için hani kopya etmiştir kendisine bir nüsha olsun diye elle e, bir yedeğini almış olabilir dedi. Hayır hocam dedim, hepsinin dışında yazan Ali Ulvi Elöve diyor. Adam eliyle yazmış. Bu, e, bakıyoruz kütüphanelere, bunu başka birisi yayınlamamış. Ya bunlar e, ciddi ciddi dil tarihçileri tarafından, ben biraz edebiyatçıyım. O yüzden çocuk edebiyatı tarafına daha çok e, baktım, ilgilendim. Ama dil tarihçileri bunların hepsiyle ilgili aslında çalışma yapabilir. Belki oradan bir tek kelime bile çıksa, hani bir şeye, soruna dil tarihimiz açısından çözüm olabilecek bir tek kelime bile çıksa faydadır bence. Ona evet.
Bir şey sorabilir miyim? Bunlar bazıları paranteze alınmış. Niye?
Hangisi hocam?
<clears throat> Mesela bu Yenisey yazıtları parantez içinde.
Ee, hocam onun ismi yok o kitapların.
Ha.
Ee, içine bakıyoruz, Yenisey yazıtlarını inceliyor. O yüzden onları, o ismi o vermediği için biz onu parantez içine aldık.
Orhun abideler gibi.
Aynı şekilde hocam ismi olmayanları ama konusu o olduğu için biz onlara isim vererek içinde de ona temas ettik zaten. Bu e, makaleleri kısmında da üçte kitaptaki şeye göre, sıraya göre gidiyorum. O Divan-ı Lügat-ı Türk'teki halk şiirleri e, ve e, ikinci olarak Tuyu ve Rubai etrafında çok önemli iki makalesi, çok sayıda makalesi var. Yani çeşitli dergilerde yayınlanan, ben onun tamamını kitabın sonunda verdim. Nerede, hangi makalesi var, hangi tarihte yayınlanmış, hepsinin bir bibliografyasını verdik. Ama bu iki makale özellikle önemli. Bunun dışında bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bizim edebiyatımızda pek geleneği devam etmemiş veya varsa bile şu ana kadar be-, benim dikkatimden kaçmış, ben bilmiyorum. Söylenişler diye e, şeyler yazıyor, metinler yazıyor. Küçük çocuklar ağzından metinler. Benim çocukluğumda bir ikisine ben rastlamıştım ama şu anda pek yok. Size bir tanesini okumak istiyorum. Mesela Kunduralarım. Bu ne zaman yayınlanmış? bin üç yüz yirmi bir Çocuk Bahçesi, şeydeyken Selanik, tahminen söylüyorum. Ee, bin dokuz yüz üç, beş mi?
bin dokuz yüz beş.
beşler. Kaç dedik? bin üç yüz yirmi bir beş mi oluyor hocam?
bin dokuz yüz beş hocam.
beş mi oluyor? Tamam. Kunduralarım mesela yedi sekiz yaşında bir e, erkek çocuk tarafından e, okunuyor bu. Karlar yağarken, soğuk rüzgar evin aralıklarından girerek içeride ıslıklar çalarken ben bilir misiniz neyi düşünürüm? Kunduralarımı. Bir çocuk e, Düşüncesiyle işte meseleleri anlatıyor. Zavallı kunduraların merdiven başında yapayalnız, üstleri açık, örtüsüz kalmışlar. Donacaklar, titreyecekler.
Ah,
Yani o kadar güzel metinler ki bu söylenişler ve epeyce var. Şu anda sayısını hatırlayamadım ama çok sayıda böyle söylenişleri var. Gecenin o uzun geç saatlerinde o zifiri karanlıklar içinde onlar iki öksüz kardeş gibi kim bilir ne haldedirler. Oh bilirim, o büyük ev içinde herkes uyurken onlar arkadaşsız, kimsesiz, yetimler gibi yalnız bulunurlar. Ee, korkarlar. Yani bir çocuğun kunduraları ile ilgili düşünceleri. Bir tanesinden ağabeyimin esvabı on on iki yaşlarında bir kız tarafından söyleniş.
Ne kadar güzel.
Bu da bin üç yüz yirmi bir tarihli. Gücünüze gitmesin ama bütün kızlar gibi ben de erkeklerin giydiği esvaplardan hoşlanmam. Tepeden tırnağa kadar gülünç, çirkin bulurum. Pantolonları, yelekleri, setreleri hemen hep bir modadadır. Yalnız burada biz hiç sadeleştirme yapmadık. Olduğu gibi aldık. Bir de yani düşünün o günün lisanı, e, tam çocukların bildiği, onların seviyesine uygun kelimeleri seçerek tam onların seviyesine göre. Bunlar da harika metinler. Belki Ali Ulvi'nin söylenişleri diye bunlar da ayrıca basılabilir. Son olarak bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. kırk dakika kadar bir süremiz vardı. Son yedi dakika. Bu Gençlik Marşı meselesi. Ee, hepimiz biliyoruz herhalde bu marşı. Herkesin bildiği bir marş. Ali Ulvi Tatbikat Mektebi'nde hocalığa başladıktan sonra e, Avrupa'yı usulde tedris yapıyor burası. Öyle bir iddiası var. Beden eğitimi ve jimnastik dersleri konuyor ilk defa. Darülmuallimine beden eğitimi ve jimnastik dersleri konuyor. Tabii çocuklar jimnastik yaparken bazı marşlara, şarkılara ihtiyaç duyuyorlar. Bunlar da yok maalesef bizde. Bazı kimseler var, Avrupa'ya gidiyorlar, oradan besteler getiriyorlar. Bu bestelere uygun güfteler yazılıyor edebiyat ve Türkçe hocaları tarafından. Bunlar da bu jimnastik derslerinde ve o zaman Bahar Bayramı deniyor. Bahar bayramlarında, Mayıs ayında yapılan bahar bayramlarında bu marşlarla beraber jimnastik gösterileri, gösterileri yapıyor gençler. Bu yurt dışına giderek oradan beste getiren önemli kişilerden birisi Selim Sırrı Tarcan. Selim Sırrı bütün Avrupa'yı dolaşmış, krallarla golf oynayan, ben hatıralarını da okumuştum. Yani krallar, İsveç kralıyla golf oynuyor mesela. O şeyi münasebeti nereden geliyor, nasıl o çevrelere giriyor, onu çok bilmiyorum ama gezi belki spor müsabakaları dolayısıyla hocam bilmiyorum ama çok hatırlı hocam. Yani herhangi bir, yani neticede beden eğitimi öğretmeni İsveç kralıyla Yani bugünkü beden eğitimi öğretmenlerini düşününce bir kralla beraber golf oynamak.
Birader birader almışlardır ona, birader.
Öyle mi? O şeyi, o tarafını bilmiyorum hocam.
Evet,
E, hatıralarında görmüştüm. Gezi kitaplarını da okudum. Bütün Kuzey Avrupa'yı falan hep dolaşıyor. Bir İsveç marşı getiriyor bir gün İstanbul'a. Bu, bunun tam tarihi belli değil. bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı başlayınca buradaki Darülmuallim'in karşıda Saint Joseph Lisesi'nin binasına taşınıyor Moda'da. Orada eğitim yapıyorlar. Oradayken e, Selim Sırrı Tarcan bir güfte getiriyor. Bu güfteye bir bes-, e, özür dilerim, beste getiriyor. Buna bir güfte yazılmasını istiyor. Kim yazar, kim yazar diye kendi aralarında tartışırken Ali Ulvi zaten böyle güfteler yazdığı için Ali Ulvi yazsın diyorlar ve Ali Ulvi ona güfte yazıyor. İşin hikayesi bu. Ondan sonra bu çok seviliyor. Sonra Mustafa Kemal'in hatıralarında da var. Belki okumuşsunuzdur veya görmüşsünüzdür. Ee, Mustafa Kemal diyor ki Samsun'dan Havza'ya doğru, işte Amasya'ya doğru giderken tekerleklerini e, çuvallarla doldurduğumuz otomobillerle ilerlerken Gençlik Marşı'nı okurduk biz. Dağ başını duman almış marşını diyor. Ondan sonra bu marş popüler hale geliyor Mustafa Kemal e, bunu zikredince. E, zaten bir gençlik marşı, şey Gençlik Bayramı vardı Mayıs ayında kutlanan bu Papazın Çayırı'nda Kadıköy'de. Hocam bugünkü stadın yeri mi olur? Değil mi? Orası Papazın Çayırı. Orada gösteriler filan yapılıyor. Bahar Bayramı kutlanıyor. Ee, Bahar bayramlarıyla Mustafa Kemal'in bu ilgisi bilinince bu marşa on dokuz Mayıs'ta Samsun'a çıkışı birleştirilerek bin dokuz yüz otuz sekizde bir kanunla Gençlik ve Spor Bayramı ilan ediliyor on dokuz Mayıs ve hep bu on dokuz Mayıs'larda Gençlik Marşı okunuyor. Gençlik Marşı'nın hikayesi de bu şekilde. Şimdi bunun içerisinde değerli hocalarım, bunun içerisinde çok sayıda teferruat var. Merak ettiğiniz bir husus olursa bakarsınız ama özetle şunu söyleyeyim. Ali Ulvi deyince akla üç şey gelmeli. Çocuk edebiyatı ile ilgili çalışmaları, Türk dili tarihi ile ilgili çalışmaları ve grameri ile ilgili çalışmaları, bir de Gençlik Marşı. Bunun dışında Ali Ulvi bin dokuz yüz otuz dokuzdan bin dokuz yüz kırk beşe kadar Ankara'da Gazi Terbiye Eğitim Enstitüsü'nde çalışıyor. Sonra İstanbul'a geliyor. İstanbul'da vefat ediyor. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Üsküdar'da Bülbüldere mezarlığına defnediliyor. Ee, şu anda kabri de orada. Ben torunuyla tanışmıştım. Birkaç defa görüştüm. Torunu da ısrarla bir şey söylemişti. Onu sizinle paylaşayım, ben de kalmasın. Ben Türkiye şişmanlar güzeliyim diyordu <laughs> her gittiğimde. Ee, yetmişlerde galiba Türkiye şişman güzeli seçilmiş. Torunu Itır Gürdemir'e. Onu da sizlere, e, söylemiş oldum.
Hocam,
Bu kadar.
Bu Bülbül Deresi mezarlığı dediniz de orası malum Sabetayist.
Evet, <laughs> şimdi evet biliyorum, biliyorum, evet.
Acaba Ali Ulvi Elöve'nin de var mı?
Ya olabilir ama şimdi öyle de diyemiyorum. Ona biz bayağı baktık. Eserlerine bakınca hiçbir şey yok. Şunu söyleyeyim, e, bunu söylemeyi unuttum. Şey, Feyzi Sıbyan,
Söyle.
Feyziye Mektebi.
Sabetayist mezarlığı Bülbül Deresi.
Evet, Sabetayist Mezarlığı orası da. Ben tabii biz anladık ama hocam <laughs> anlamayanlar olabilir, onu söylemedik. E, Feyzi Sıbyan bin dokuz yüz on yedide buraya geliyor. İşte Selanik kaybedilince buraya geliyor. Burada Laleli'de açılıyor okul. Feyziye Mekteplerinin, yani bugünkü Feyziye Mekteplerinin kurucuları arasında Ali Ulvi de var. Laleli'deki kurucular arasında. Ve bin dokuz yüz yirmi yedide yanılmıyorsam orada bir müdür krizi çıkıyor. Müdür bulamıyorlar. Uygun müdür bulamıyorlar. Ali Ulvi o sırada Bursa'da, gel okulun müdürü ol diyorlar. Ama resmi vazifem dolayısıyla gelemem diye şey göndererek, e, okulun müdürü olmuyor. Yalnız, e, bugün Feyziye Mektepleriyle çok yakın ilişkisi var. Kurucular arasında zaten. Israrla sürekli ona soruluyor bazı sorunlar, nasıl halledelim, nasıl çözelim diye. otuz üçte tekrar kendisine bazı hususlar danışılıyor. Bir Demet Işık oğlu, e, Mustafa Emin Elöve'nin yazdığı Bir Demet Işık adlı kitabın esas kaynağı da bütün tarihçe neredeyse Ali Ulvi'nin anlattıkları üzerine inşa ediliyor. Yani Feyziye Mektepleriyle, bugünkü Işık Lisesi ile yakın bir ilgisi var. Ben oraya gittim, e, onlarla da konuştum bunu yazarken. E, sizde bir belge, bilgi varsa, yani ola ki bir arşiviniz vardır verin diye, ama orada hiçbir şey yok. Yani Ali Ulvi'ye dair.
O mekteplere ilişkin de Sabetayist iddialar var yani.
Evet, evet var.
Laleli'de o Sıbyan Mektebi'nin yeri belli mi hocam?
E, belli değil. Ben, e, biz bulamadık. Hocamla da istişare ettik. Yer söylemiyorlar. Ama zannediyorum bu caddenin üzerinde bir yerde. Divan yolunun devamında bir yerde. Evet, şimdi, e, benim söyleyeceklerim bu kadar. Soru varsa.
Teşekkür ederiz.
Evet.